Hocam merhaba.
Merhaba Recep'ciğim.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyiz çünkü soru çözüyoruz.
Evet.
Ama hangi konudan hocam?
Yine aynen öyle. Yine shorts videosu çekiyoruz. İki tane zor sorumuz var. Bu sefer üslü ifadelerde çok küçük ve çok büyük sayılar konusuyla ilgili iki tane güzel soru seçtik arkadaşlarımız için.
O zaman sizdeyiz hocam.
Hadi başlayalım. Recep'ciğim sorumuz şöyle. En başta demiş ki bir mikrometre eşittir on üzeri eksi dört santimetre. Tam böyle bilirim ben öğrencilerimizin böyle sevmediği böyle çok küçük sayılar. Ee, evet aynen öyle ama o işi halledeceğiz şimdi, hiç merak etme.
Mikrometre değil mi hocam?
Aşağıdaki tabloda bazı kağıt türlerinin kalınlıkları mikrometre cinsinden verilmiştir. Kağıt türlerinin kalınlığı demiş tablonun ismine ve bunları yazmış. Sonra diyor ki bir yayın evi çıkaracağı üç yüz sayfalık yani yüz elli yapraklık bir roman için en ince kalınlıktaki kağıt türünü seçmiş ve ön ile arka kapak kalınlıklarında sıfır virgül beş santimetre olarak belirlemiştir. Buna göre kitabın kalınlığı kaç santimetredir?
Hocam sayfayı azaltmak lazım.
Evet, kesinlikle. Şimdi burada içlerinde en ince olanı bir defa tercih etmemiz lazım. Onun için de yanlarında görüyorsun kimi on üzeri dört, kimi on üzeri beş, kimi on üzeri iki. Hepsini aynı sınıfa getirirsek o zaman kim daha ince, kim daha kalın daha rahat anlarız. Kuşe ve inkjet kağıtlar gördüğün gibi ikisi de on üzeri dört. E o zaman bu ikisini dönüştürelim, bizim için daha rahat olur. Yazıyorum. sıfır virgül sıfır beş çarpı on üzeri dört. Buna dokunmadım. Bir alttakine geldim. Bunu da on üzeri dört yapmak istiyorum. Gördüğün gibi ona böldüm. Yani küçülttüm. Diğerini büyütmem lazım. Artık sıfır virgül sıfır sıfır otuz beş değil de sıfır virgül sıfır otuz beş oldu. İstersen şuraya da bir sıfır koyalım. Basamakları aynı olsun ki daha rahat görülsün. Bir sonrakine geldik. Bunu da on üzeri dört yapmak istiyorum. İki sefer bunu büyütüyorum. O halde bunu da iki sefer küçültmem lazım. Bir sefer küçültürsem sıfır virgül kırk iki olur. Bir sefer daha küçültürsem sıfır virgül sıfır kırk iki. Şu an favori Bristol. Gördüğün gibi en azı o ama Inkjet'e de bakalım. Bu on üzeri dört zaten, buna hiç dokunmuyorum. sıfır virgül sıfır yirmi altı. Gördüğün gibi yanındaki çarpanı eşit hale getirdiğim zaman kim daha kalın, kim daha ince kolaylıkla anlayabiliyorum ve tercihimiz bu oldu. Güzel, hangi kağıdı seçeceğimizi belirledik. Yalnız şimdi burada bir dönüşüm gerekiyor bize. Gördüğün gibi bunlar mikrometre cinsinden. Bir mikrometre verilmiş. Biz bir santimin ne olduğunu anlayalım istersen. İki tarafı da on üzeri dört ile çarpalım. Bunu on üzeri dört ile çarparsak on üzeri sıfır olur. Yani bir santim olur. bir santimetre eşittir. Bu tarafı da on üzeri dört ile çarptığımızı düşünürsek on üzeri dört mikrometre. Güzel. Şimdi bunları santimetreye rahatlıkla çevirebiliriz. on üzeri dört mikrometre bir santimse bunun on üzeri dördünü aldığımız an bu santimetreye dönüşmüş oluyor.
Güzel. Yalnız unutmayalım yüz elli yaprak var. Bunu yüz elli ile çarpmamız lazım. Gel bunu kesre çevirelim. yirmi altı bölü virgülden sonra üç basamak var gördüğün gibi. O halde aşağıda üç tane sıfırlı olan bin olur. yüz elli ile çarpacağım. Şöyle çapraz birer sıfırını götürelim. İşte beşe bölelim üç kalsın. beşe bölelim yirmi kalsın. ikiye bölelim on kalsın. ikiye bölelim on üç kalsın. Çapraz sadeleştirmelerimizi yaptık. on üç ile üçü çarptık. otuz dokuz bölü on üç virgül dokuz. Bu kağıtların kalınlığı. yüz elli yaprağı da bulduk. Hepsini bir arada. Zaten tanesiydi bu sıfır virgül sıfır yirmi altı. Kapaklar var. sıfır virgül beş üstte sıfır virgül beş altta. Yani bir ilave etmem lazım. O halde doğru cevabım dört virgül dokuz oldu. Şıklardan da gördüğün gibi Bursa'da doğru cevap var. Recep'ciğim sıradaki sorumuz şöyle. bir kilometrenin bin metre olduğu söylenmiş yukarıda. Demek ki bir dönüşüm isteyecekler belli ki. Aşağıda ayın dünyanın etrafında dönüşü sırasında birbirlerine en yakın ve en uzak durumlardayken aralarındaki uzaklık gösterilmiştir. Ee, tabii ki bak burada ara açılmış, burada ise biraz daha dar, şöyle bir elips şeklinde dolandığı için. Buna göre ayın dönüşü sırasında aşağıdakilerden hangisi dünya ile ay arasındaki uzaklığın metre cinsinden değeri olamaz? O halde bu ikisinin arasında sonuçlar aramalıyız biz. Bunun dışında daha büyük ya da daha küçük bir netice olursa e, işaretleyeceğimiz seçenek o olacak. Şimdi başlayalım. Öncelikle bunlar kilometre ve aşağıda dikkat edersen metre cinsinden diyor. Şıklarımız metre. O halde biz bunları da hemen metreye çevirelim. bir kilometre bin metre. bin metre, bin dediğimiz şey on üzeri üçtür. Bunları on üzeri üç ile çarparsak dönüşümleri tamamlanmış olur. dört virgül sıfır altmış yedi on üzeri üç ile çarptım. Artık on üzeri sekiz oldu. Ve bu daha yakın pozisyona geçelim. üç virgül beş yüz altmış beş. Bunu da on üzeri üç ile çarptık. Bu da artık on üzeri sekiz oldu. Güzel. Şimdi şıkları değerlendirebiliriz. Ee, şıklarda da hep on üzeri sekiz üzerinden çalışırsak arasında mı değil mi anlarız. Bunu on üzeri sekiz yapmak istiyorum. Yapmak için on ile çarpmam gerekiyor bu tarafı. Bu tarafı on ile çarptıysam bu tarafı ona bölmeliyim. Yani artık üç virgül sekiz yüz kırk dokuz oldu. Bizim aralığımıza dahil mi? Evet dahil. Bak bundan büyük, bundan küçük. A şıkkı elendi. Çünkü olamaz sorulmuştu bize. Hemen B'ye geçtik. Bunu on üzeri sekize dönüştüreceğiz. on üzeri sekize dönüştürmek için on ile ve on ile yüz ile çarpmam lazım. O zaman burayı da yüze böleceğim. Önce kırk virgül iki, sonra dört virgül sıfır ikiye dönüştü. Bakıyorum dört virgül sıfır iki de, bak sıfır virgül yirmi de diyebiliriz ona. Bundan küçük, bundan zaten büyük. Yani B şıkkı da elendi. C'ye bakalım. on üzeri sekiz yapmak istiyoruz burayı. Yapmak istediğimizde bunu ona bölmemiz gerekiyor. O halde bunu da on ile çarpmalıyız. Yani üç virgül doksan yediye dönüştü. üç virgül doksan yedi de bizim için uygun. Doğru cevabı bulduk. Ancak D'yi de dönüştürelim.
on üzeri sekiz yapalım şurasını. Burası on üzeri sekiz olduğunda gördüğün gibi tam üç sefer bu sayıyı böldüm. bine böldüm. Bunu da bin ile çarpmam lazım. on ile çarpsam sıfır virgül dört. yüz ile çarpsam dört. Ama bin ile çarparsam kırk yapar ve kırk da gördüğün gibi bundan çok daha uzak bir mesafe. Doğru cevabımız Denizli.
Hocam bitirdik.
Bitirdik Recep'ciğim.
Arkadaşlar yine hatırlatıyoruz. Eğer bu sorulardan daha fazla çözmek isterseniz oynatma listelerinde bizim zaten yaptığımız soru çözümleri var. Onlar günceldir. Onlara bakabilirsiniz. Aynı zamanda bu soruları çözdükten sonra eğer konu eksiniz olduğunuzu düşünüyorsanız yine hocam bazen soruyorlar yorumlarda konu anlatım videolarımız güncel mi diye.
Tabii ki.
Arkadaşlar L G S iki bin yirmi üç için de kullanabilirsiniz. Hazır hepsi duruyor. Bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.